Dua töreni mi? Shivanya, oraya gidersen ölürsün. Guruma'nın karşısına son çıktığında olanları biliyorsun. Onun varlığına dayanamazsın. Sana o kartal bile saldırdı. Bu sefer bütün aile seninle geliyor. Ya mabede girince kim olduğunu ortaya çıkarsa? Hayır, bir bahane uydur. Onlarla gitme Shivanya.
İyi de gitme demek çok kolay.
Kaftanı giy kızım.
Tamam anne.
Ne yaparlarsa yapsınlar, gazabımızdan kaçamazlar. Ben hallederim.
Bu şeyi giymek çok zor. Nerede başlayıp nerede bitiyor? Anneler hep oğullarına böyle yapar. Önce dua töreni, şimdi de bu. İnsanlar neden bunu giyer? Gül sen gül. Ne kadar komik. Gül. Anneme bunu giymeyeceğimi söyleyip geliyorum. Hayır. Aptal kafam. Utanmalıyım. Bu çok utanç verici.
İstersen yardım edeyim.
Ne? Utanmayacak mısın?
Neden? İç çamaşırı giymiyor musun?
Oho. İstersen kontrol edelim.
Yardıma ihtiyacın yok.
Bağlayabileceksen var.
Bağlarım.
O zaman ne duruyorsun? Hadi utanma. Yaklaş, yardım et.
Tut şöyle, iki tarafından.
Neden bu kadar iyi olduğunu şimdi anladım. Senin kaftanınla benim şalvarım benziyor. İkisini de bağlamak gerekiyor. Uzun bir kumaş al ve bağla. Bu kadar basit.
Şey, gömleğini kaldır.
Ne? Utanırım <laughs> ama bugün mabede gidiyoruz. Bu bizi geciktirir, geciktirir biraz. Bana bunu yapma.
Hemen yanlış anlıyorsun.
Amacın başkaydı. Söyle. Doğru mu?
En iyisi kendin giy.
Hayır. Tamam. <laughs> Biraz gıdıklandım.
Düzgün dur.
Duruyorum. Sen hareket ediyorsun.
Hazırsın.
Bu kadar çabuk mu? Daha bir şey...
Şalvardan bahsediyorum.
Oo! Vay canına. Şalvar çok yakıştı. Şalvarların bu kadar şık olduğunu bilmiyordum. Yani senin gibi şık.
Aman tanrım.
Ne oldu? İşim bitti.
Yok, hayır. Tören için tatlı yapıyordum da. Ocağın altını kapatayım.
Tamam.
Geliyorum. Tatlı hazır. Tadına bak, nasıl olmuş söyle. Bunu ben yaptım da.
Aslında Shivanya, ben tatlı sevmem. Bekle, bekle. Üzülme. Seni üzgün görmek istemiyorum. Sen yaptıysan tüm tabağı bitiririm. Hmm, nefis. Çok lezzetli. <laughs> Tamam. Umarım şalvarım ben koşarken aşağı düşmüyordur.
Yediğin tatlıya birazcık zehir kattım Ritik. O törene gidebilmenin imkanı yok.
Seşa, biliyorum istediğin kılığa girebiliyorsun. Ama bugün benim kılığımda burada ne yapıyorsun?
Senin kılığında senin için bir şey yapmaya gelmiştim. Ve hallettim.
Yani ne yaptın? Kime ne yaptın?
Ne yaptığımı görürsün.
Harika abi. Bugün şalvar giymişsin. <laughs> Çok yakışmış.
Telefon elinden hiç düşmüyor abi. Çok çalışıyorsun.
Gerçekten.
Yengemle mesajlaşıyordur. Başka kiminle olacak? Abi?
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 Abi ne oldu sana?
Abi? Abi, Ne oluyor?
Oğlum iyi misin? Ritik.
Çabuk.
Ritik. Ritik.
Çabuk doktor çağır hadi.
Doktor arayın.
Annemi çağır.
Çabuk olun.
Alo.
Çabuk.
Bir ambulans bekliyoruz.
Abi iyi misin?
Acil.
Abi.
Ne olduğunu söyle Ritik.
Ritik ne oldu?
Doktor aradın mı?
Ne oldu?
Ritik.
Şimdi gelecek.
Abi bir şey söyle.
Merak etme.
Abi.
Ritik.
Ritik iyi misin? Ritik.
İyileşeceksin. İyi olacaksın. Fesleğen neredeydi? Mutfakta mı?
Ritik.
Tamam. Alıp geliyorum hemen.
Hadi.
Hadi bir şeyler yapın abi.
Ritik.
Kızım ne oldu?
Aradım aradım. Birazdan burada olacak.
Doktor ne zaman gelecek?
Hemen gelecekler.
Tamam.
Sanırım Seşa onu zehirledi. Onun yüzünden oldu.
Aradınız mı?
Tamam.
Sakin sakin.
Yoldaymış, geliyor.
İyileşeceksin oğlum. Bir şey yok, bir şey yok.
Ritik.
Ritik.
Az önce iyiydi.
İç bunu. İç bunu hadi, ağrını hafifletir.
Yavaş. Yavaş, yavaş.
Ritik. İyi olacaksın. Ritik. Oğlum, iyi misin?
Seşa'nın verdiği zehri çıkarmayı başardım. Bununla zehrin etkisi birazdan yok olur.
Endişelenmeyin. Gıda zehirlenmesi.
Gıda zehirlenmesi? Evet. Ritik ne yemiş olabilir?
Ben buraya gelene kadar gelininiz iyi iş çıkarmış. Ona verdiği ilaç zehrin etkisini büyük oranda azaltmış.
Öyle mi?
Evet.
Ee, köyde yaşıyordum. Her yerde zehirli böcekler ve zehirli yılanlar vardı. Bu yüzden zehirlenme için ilaç yapmayı biliyorum.
Shivanya, bu aileye verilmiş büyük bir lütufsun. Oğlumun hayatını yine kurtardın.
Bu arada ne zaman iyileşir?
Ona iğne yaptım şimdi. Birkaç saati bulacak. Düzelecektir.
Teşekkür ederiz doktor.
Ne demek?
Shivanya, sen Ritik'in yanında kal. İyileştiği zaman onu dua törenine getir. Biz gidiyoruz. Guruma bizi bekliyor. Gidelim Anki.
Onu bu halde bırakmak mantıklı mı? Yılan yakınlarda olabilir.
Yalnız değil. Shivanya yanında. Değil mi kızım?
Evet.
Biz gidelim mi?
Gidin anne.
Hadi.
Nasılsın? Sorununu hallettim. Seni törene götüremeyecekler. Burada kal ve kocana hizmet et.
Onu neden zehirledin Seşa? Neden? O masum ve iyi bir insan. Bana her zaman destek oldu. Beni savundu. Sen de onu zehirledin. Neden yaptın Seşa? Bunu ona neden yaptın?
Aklını kaçırmışsın Shivanya. Bir yılansın ama insan gibi konuşuyorsun. İnsanların arkasında duruyorsun. Kimin tarafındasın? Kimi destekliyorsun? Bu adam ailenin katillerinin oğlu. Katil adamın oğlu da katildir. Unutma, o adam katilin oğlu Shivanya. Onunla evlenince karısı olmuyorsun. Onunla evlenmen planın bir parçasıydı. Evlerine girecektin ve o katillerden ailenin intikamını alacaktın.
İntikam. Bana intikamdan bahsetme. Ben intikamımı alacağım. Hiçbir şeyi unutmadım. Ama bunun için masum birini asla öldürmeyeceğim.
Shivanya, neyin var senin? Sen bir yılansın. Bir yılanın sadece bir yılanla ilişkisi olabilir Shivanya. İnsanla değil. Her hatanın bir cezası olduğunu biliyorsun, öyle değil mi?
Biliyorum. Her şeyi biliyorum. Unutmadım. Böyle bir şey olmayacak. Bu konuda endişelenmene gerek yok Sesha. Bundan böyle ona hiçbir şey yapmayacaksın. Yoksa senin için hiç iyi olmaz. Bana neler oluyor böyle? Konu Ritik olunca neden böyle duygusallaşıyorum? Yılan olduğumu neden unutuyorum?
Hatırla Shivanya. Eğer bir insana aşık olursan bedelini çok ağır ödersin. Hem de çok ağır.
Beni affet Ritik. Sesha'nın ne yapacağını bilseydim buna kesinlikle izin vermezdim. Biliyorum. Sen ailemi öldüren katillerin oğlusun. Senden nefret etmem gerekirdi. Ama ben bunu yapamam. Neden böyle oluyor? Sen yanımda olunca her şeyi unutuyorum. Yılan güçlerim olduğunu ve yılan olduğumu, kızgınlığımı, intikamımı, her şeyi, her şeyi unutuyorum. Çok güçsüz hissediyorum.
Yine benden faydalanıyor musun? Uyuyan birini görünce bakıyorum dayanamamışsın.
Şey, hayır, doğru değil. Bakıyordum sadece.
Neye bakıyor? Ben uyurken yaklaşıyorsun, uyanıkken de uzaklaşıyorsun. Neden Shivanya?
Bak, çok konuşuyorsun. Kendini yorma, olur mu? Çünkü iyi değilsin. Dinlenmen gerek.
Beni sen zehirledin. Şimdi tedavi ediyorsun.
Zehir mi? Ben mi?
Ben şalvar giyerken tatlıya zehir koyup bana verdin. Benden neyin intikamını alıyorsun? Doğruyu söyle. Beni öldürmek mi istedin? Bugün neredeyse öldürüyordun.
Göz, gözyaşı. Neden ağlıyorsun? Şaka yapıyordum. Yapma böyle şimdi. Annem haklıydı. Yılan kimseye merhamet etmez, kimseyi sevmez demişti. Ama, ama sen tam tersisin. Kalbinde herkese yetecek kadar sevgi var. Ben özür dilerim. Bir daha şaka yapma. Ve lütfen ağlama artık. Yoksa ben de bağırarak ağlamaya başlayacağım. Güzel. Emin. Böyle giderse yakında iyileşirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.